İsa aleyhisselamın ölüleri diriltme mucizesi 4 kez gerçekleşmiştir. Bu mucizelerden biri Nuh'un oğlu Sam'ın diriltilmesidir. Rivayetlere göre Yahudiler İsa aleyhisselamın daha önce dirilttiği kişilerin henüz yeni vefat ettiğini söyleyerek bu mucizeleri küçümsemiş ve onlar zaten henüz ölmüştü. Belki bayılmışlardı, belki de kan tutmuştu, gerçekten ölmüş değillerdi demişlerdir. Bunun üzerine İsa aleyhisselam uzun zaman önce vefat etmiş birini diriltmek için dua etti. O kişi vefat edeli 4000 yıl olmuş olan Hazreti Nuh'un oğlu Sam'dı. İsa aleyhisselamın duasıyla Sam kabrinden doğrularak dirildi. Kalabalığın huzurunda İsa aleyhisselamın hak peygamber olduğuna şehadet getirdi ve oradakilere ona iman etmelerini tavsiye etti. Sam vefat etmeden önce İsa aleyhisselama şöyle yalvardı: Ey Allah'ın nebisi, Allah'a dua et de bana ölümü bir daha tattırmasın. İsa aleyhisselam onun duasını kabul etmesi için Allah'a niyazda bulundu. Sam da bir daha acı çekmeden uykuya dalar gibi huzur içinde ruhunu teslim etti.